Bakın ya, kum kaçtı, ye kaçtı. Ben dün gevelerde koğuş gibi. Kya? Abi, benim biraz çarınca motivatifi dedi. Jalemi dedi. Abi, bu aralar zayıf. Abi, bu aralar bozduğun dak. Dedi. Bozdu mu arkan? Bozdu abi. Bozdu mu

შოქავრად შოქავრად ზიდა ამიქ ამარ გასაა ორი ভাই შონო დადიკო პამანე ভাই პამანე

সেই কৰ <marriages timing> <laughs>